Pratik bağlama eğitimine geçmeden önce dizilerimizi tanıyalım istedim. En azından bir altyapı hazırlık olsun düşüncesinden dolayı. Şimdi Türk halk müziğinde buna ayak derler. Türk sanat müziğinde makam. Biz Batı tarzıyla, batıdan alınan nota sistemiyle öğrettiğimiz için dizi diye adlandırdığımız, yani bir nevi bir yol ve bir zaten makamın anlamlarından biri de nereye gittiği, nerede kaldığı, nerede durduğu anlamına geliyor. Burada doğal dizinin yürüyüş şekli var. Tırmanış yukarı doğru çıkıcı bir özelliği vardır. Dura, la, Türk sanat müziğinde dügah derler. Buselik beşlisi, Hüseyin'i perdesi derler buna Türk sanat müziğinde. Biz de mi diyoruz. Daha sonra Kürdü dörtlüsünün la ile eklenmesiyle, beşli ile dörtlünün birleşmesiyle bu sanat müziğinde buselik olan bizim doğal dizimizi elde etmiş oluyoruz. Bu dizinin en sade bu dizi değil, dizilerde en önemli etkenler sesler arasındaki uzaklıklara çok dikkat etmemiz gerekir. Örneğin la si tam ses diyor. Si do yarım, do re tam, re mi tam, mi fa yarım, fa sol tam, sol la tam. Şimdi bu özelliği tam, yarım, tam, tam, yarım, tam, tam. Bu sesler arası uzaklıkları istediğiniz perdede doğal diziyi elde edebilirsiniz. Neyle mi? Bemol ve diyezleri kullanarak, yani şu işaretlerimizi kullanarak. Bu natüreldi zaten, natürel diziydi. Neyi kullanabiliriz? Bemolü kullanabiliriz ve diyezi kullanarak bu sesleri yakınlaştırıp uzatarak istediğimiz perdede tam yarım tam tam yarım tam tam şeklinde elde ettiğimizde istediğimiz her re'de de, do'da da, mi'de de, bütün perdelerde makamları rahatlıkla kendimizde geliştirebiliriz.
Makam özellikler, makam çok ciddi bir araştırma isteyen bir teoridir. Müzik genelde pratikle daha iyi anlaşılır. İlla makamları araştırmak istiyorsanız bunun için güzel siteler de var, sağlıklı. Bir de ben nazari esaslarına göre Türk sanat müziğinde makamsal bir kitap elime geçmişti yıllar evvel kütüphaneden. Kalınca bir kitap, böyle büyük, eski baskıydı. Sanmıyorum o kitabın satıldığını, varsa da kütüphanelerde vardır. Faydalanabilirsiniz. Nazariye esaslarına göre Türk sanat müziğinde makam diye. Oradan da bakabilirsiniz. Tabii biz şimdi makam olayına girersek çok zamanımız alacak. Videolar buna yetmez yani anlatmaya. O yüzden ben az ve öz biçimde doğal dizimizi sizlere şimdi bir de bağlamada göstereyim yerlerini. Videonun alt kısmına da bağlamanın perde sisteminin nerede doğal dizimiz onu da göreceksiniz. Bir de notasyondaki yeri, bağlamamızdaki yeri şu. Kararı, durağı la. Yani sol diyeze de gitse gelip burada duracak. Sola da gitse gelip burada duruyor durağı. Şimdi bakın la ile si arası tam. Mesafeden bile belli. Si, do yarım. Bakın hemen yanında. Yani şuradan şuraya 8 santimse buradan buraya 4 santim. Bu şekilde de düşündüğünüz zaman o komalar videosunu dedim ya, sesler komalara bölmüştük. İşte burada o durum söz konusu oluyor. La, si, tam, si, do, yarım, do, re, tam, re, mi, tam, mi, fa, yarım fark ettinizse, fa, sol, tam, sol, la, tam ve oktav, ikinci oktava devam edecekseniz aynı mantıkla devam edeceksiniz. La, si bemol, natürel, si, do, do, re, re, mi. Bu şekilde la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi. Bu şekilde doğal dizimizi elde etmiş oluyoruz. Bir şey yapabilirim örnek. Türkülerimiz var. Mesela Karlı Kayın Ormanı. İşte bu dizi üzerinde çalınıyor. Mesela Kardeşin Duymaz.
Fark ettiğinizde sol diyeze gidip geldi. La'da kararını kıldı. Mesela Üsküdar'a giderken Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Görüldüğü gibi. Mesela Ahmet Kaya'nın Baş Kaldırıyorum. O da bu makam üzerinden. Deyip burada keselim. Daha da fazla video uzamasın. En kısa zamanda başlayacağız. Bu makamları da geçtikten sonra ileride akorlar, arpejler, onları da peyderpey aralara yerleştireceğim. Notasyon müzik dünyası çok farklıdır. Çok zengin bir dil. 3-5 videoyla, 3-5 dakikayla anlatılmıyor. Ben nacizane sizlere yardımcı olmak açısından kısa bir şekilde bazen de uzatıyorum <laughs> fark etmeden. İyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki makamda görüşmek üzere.